Açılışı ben yapıyorum bugün. Yasemin içeride biraz uyudu çünkü cadı dün gece hiç uyumadı. Uyutmadı bizi. Yasemin de biraz böyle hafiften rahatsız gibi. İçeride uyuyor. Uyudu biraz daha doğrusu. O yüzden açılışı ben yapıyorum. Ben de burada şimdi Leyla öğlen uykusundan uyandı. Tam şimdi. Ben de ona şimdi böyle şehriyeli, kıymalı şehriyeli çorba ısıtıyorum. Biraz midesine sıcak çorba girsin. Leyla'm da biraz rahatsız. Rahatsız da gene böyle ishali var. 3 gündür. Ama çok şükür başka bir rahatsızlığı yok. Herhalde diş çıkartıyor yine. O yüzden. Çok şükür Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Kaç tane diş çıkardı. Hiç böyle bir ateşlenme, hiçbir şey. Null, sıfır, zero. Biliyorum çoğu çocuklarda diş çıkardığı zaman ateşi çıkıyor. Ateşleniyorlar. Hiç durmuyorlar. Ama dediğim gibi çok şükür Leyla'mızda öyle hiçbir şey olmadı. Biz de demin yarım saat yok, bir saate yakın oluyor. Öğlen uykusundan uyandık. Tasa biraz ekmek doğrayayım. Çorbayı da koyalım içine. Oh mis gibi yesin benim cadı prensesim. Tatlı cadı. Bir tane yeter. Böyle iyi. Burayı da hemen temizleyelim. Sonra bulaşık yıkayalım. Biz dedim böyle Linsen mit Spätzle yapacaktık. Spätzle'miz kalmamıştı. Böyle makarna yaptık. Sosis doğradık içine. Onu da sonra ısıtırım. Ben biraz yerim. Çorbamız da kaynıyor. Oh. Oluyor oluyor. Beceriyoruz bu işleri. Oh, sıcak sıcak içsin benim kızım. Hoppa. Hı.
Değil mi? Kızlar, hepiniz yeni bir vloga hoş geldiniz. Ben hiç bugün selam veremedim. Gerçekten hiç durumum yoktu. Şimdi dışarıya çıktık, markete geldik, Kaufland'a birazcık dolanalım dedik. Dur anneciğim. Birkaç ufak tefek bir şey bakmak istiyorum. Yılbaşı ağacına özel. Murat dedi burada böyle bir bölüm varmış. Böyle güzel süslük eşyalar. Oraya bakınmak istiyorum. Bir de minnak böyle bir dolaşalım dedik. Çünkü Leyla'm da birazcık mızmızlık yaptığı için hava da gerçekten çok soğuk. Çocuk parkına gidemedik. Ve bütün gece uyumadı zaten. O yüzden ben bugün gerçekten pestilim çıkmış. Nerede kalmıştık? Dediğim gibi Leyla'na bu gecemiz çok kötü, felaket kötü geçti. Yani ya rüyasında kötü şeyler görüp duruyordu ya da rahatsız uyuyordu. Yani sürekli, yani gerçekten 10 dakikada bir kalkıyordu. Ve o yüzden Murat da ben de kesinlikle gece hiç uyuyamadık. Benim de öğlenden sonra yani artık pestilim çıktı. Oturma odasında öylece uyuyakalmışım. Şimdi de enerjimizi toparladık. Kauf'a geldik, değil mi? Evet ama telefon çocukların eline olmaz anneciğim, tamam mı? Anne de şimdi çantasına koyacak. Evet kızlar, şimdi birazcık dolaşalım. Şöyle çay bölümüne geldim kızlar. Bayağı bir indirimler varmış. Gerçekten kendime birazcık şöyle çay içmeye alıştırmak istiyorum. Kahveden biraz uzak durabilmek için şöyle bir çay seçeyim diyorum kendime ama yani siyah Türk çayından hariç böyle çayları aslında pek sevmiyorum ama bir koklayayım. Persischer Granatapfel. Bu güzelmiş diyorlar. Emin değilim ama ben beğenir miyim işte, sorun orada. Türkischer Apfel. Schwedische Blaubeere var. Bilemedim ki, italienische Süßkirsche yok, bunu sevmem kesinlikle. Yani şu limonlu belki olabilir ama bilemedim vallahi. Normal yani çay, siyah çay, Türk çayı demlikte demlemeyi çok seviyorum ama hamilelikte işte iyi olmadığı için şöyle bir sallama çayı kendime alayım dedim ama beğendiğim bir şey de göremiyorum açıkçası.
Bak bunu demiştim sana senin için ama ayakları yok.
Aa, tam ben yeni gördüm valla.
Açık.
Evet, açık işte ben sevmiyorum aşkım. Şöyle olsaydı ayaklı.
Kapalı. Bu da açık. O da. Ne, bu ayaklı.
Ayaklı aynen. Şu kalın diye ama değil mi?
Hı hı.
Kalınlığı gerçekten çok güzel ama.
Ama bu da termo. Bu gefittet, bu termo ama Schatz.
Bu da fena değil ama.
O normal ama bu ya bu leggings.
Ama bu ince gibi. Aynen.
Bu termo. Bak bu da termo.
İşte renkleri biraz siyah olsa tamam hadi neyse yine ama.
Siyah maalesef.
Aslında termo çok güzel kış için şimdi biliyor musun benim için.
Ya.
Siyahı olsaydı alırdık bir tane biliyor musun? Kesin vardı. Kalmadı diye düşünüyorum. Aşkım şunları da çok beğeniyorum ben, baksana bir.
Ya bence buydu siyah bence.
Evet. Olabilir. Böyle bandana gibi anladın mı? Ama içi işte güzel değil. İçi böyle şey olacaktı. Anladın değil mi? Bunun gibi aşkım. İçi böyle olmalıydı bence hani.
Hı hı.
Ama yoksa çok tatlı kızlar. Kış vakti için.
Bu renkleri var ama.
Aa, siyah mı o?
Siyah bir de bu.
Dur bir dakika bir aşkım.
İkisini istediğim bu.
Güzelmiş. Fiyatı ne kadar?
9 euro.
Ama fena değil değil mi?
Hı.
Çok tatlı. Alsam mı bir tane?
İstiyorsan aç.
Bu rengi ama değil o da. Siyah her şeye uyar.
Siyah bence. Ya.
Burada da var mı?
Hı hı.
Yok, burada sade şapka mı bu yoksa?
Böyle. Bu, o da öyle bir tane ama senin istediğin istemediğin gibi.
Ha, istemediğim gibi.
Ay kız.
Bunlar da normal şapka zaten. Buna bir bakayım ben bir. Yani saçlarım açık olduğu zaman diye düşünüyorum aşkım o da. Kapalıyken güzel olmaz o da. Bilemedim ki. Bu ne? Bu da öyle bir şey sanırım. Mı acaba? Evet, Stirnband. Philips'ten Akkustaubsauger 300'den 140'a düşmüş güya. <laughs> Güya. Ben bu düşmüş olan fiyatlarına pek inanmıyorum açıkçası. O yüzden güya diyorum. Aa, bak şunu demiştim. Schatz. Yani bizim böyle bir tane var kilerde çok güzel bir şekilde duruyor. Kullanmıyoruz.
Bu neymiş? Benim evde olana biraz benziyor bu da. 45 euroya düşmüş. Aşkım az kaldı. Az kaldı. <laughs> Bunlardan da artık eve hep alacağız. <laughs> Aa, Mario. Super Mario, Luigi. Prenses nerede? Prensessiz olur mu hiç? Olur mu? Olmaz. Yok ama prenses kalmamış. Nikolaus için çok güzel. Kızıma böyle bir tane alsam mı, almasam mı? <laughs> Kapıya asmalık. Çok tatlı. Fena değil. Altta da var birkaç tane çeşit. Şu yukarıda da var. Aşkım şöyle bir büyük bir fiyonk arıyorum biliyorsun değil mi? Bak şöyle gibi bir şey aşkım. Şöyle arkası böyle çıt çıtlı olmasına gerek yok. Böyle bağlayabiliriz şöyle. Bu halde de olabilir. Ama daha büyük bir şey isterim ben. Bir de kırmızı değil. Değişik bir renk var mı acaba? Yok, hayır. Tabii ki de yok. Aradığım için yok. Ha şurada da varmış ama şunlar da kırmızı. Bir de altın rengi. Aşkım. Altın rengi de var. Ha? Ne diyorsun? Ya.
Annesi bak, Eda'nın saçlarına bak annesi.
Wow. Bak böyle değil de şöyle bir şey olabilir mesela.
Hı.
Ya da şöyle bir şey. İşte bu rengi mi yapsak altın rengini mi?
Bilmem ki. Ya das.
Çok güzel. Ama bunlar 1 euro yerini kaldırmışlar aşkım.
Hepsi öbür tarafta. Bak o depoda ya.
Ha öyle mi? Oraya da bakalım mı o zaman be?
Gel önce bir öbür tarafa bakalım.
Belki fiyonk bulup şu arkaya bir bakalım.
Bunlar burada 8 euro.
Bu da mı 8 euro?
Aha. Bunlar 8 euro.
Bak bu 7,99.
Ya.
Aa, bu da 8 euro evet ama bence çok... Öyle fiyonk gerçekten çok hoşuma gitti benim.
Baksana.
Bak şöyle yıldızlar da var asmalık.
Hı.
Ucuna ama yıldız istememiştin sen zaten değil mi?
Hı hı.
O yüzden fiyonk yapalım. Seneye de böyle çeşit çeşit şeylerle süslemek isterim aslında biliyor musun? Baksana be.
Donat, monat.
Çok güzel. Schatz, guck mal.
Aha.
Echt schön ama.
Bak burada da var. Hamburger, hamburger.
Çok güzel.
Şey.
Ay bu renk de güzelmiş. Baby. Babe.
Ya.
<laughs> Ya, aa, Leyla'mlık Brezel.
Bak pizza da var.
Brezel, ne kadar bunların fiyatı?
Pommes. Ha, o da bu.
<laughs> Kardeşime.
Pommes.
<laughs> 3 euro tanesinin fiyatı. Yok, 4 euro.
Bir şeyden alalım. Daha şimdi neydi? Nerede görmüştük? Daha.
Action'de sanırım daha uygun fiyatlılar vardı gibi hatırlıyorum ben de, evet. Öyle. Öyledir. Bakalım şuraya da. Aa, baksana, Lollipop. Nicht schlecht.
Oh, guck mal, das sieht geil aus. Diesen Effekt, gell?
Göremiyorum şans kolundan. Fena değil. Kızlar, aranızda bu bölümü hatırlayanlar var mıydı? Kesinlikle vardır. Çünkü bayağı bir videolarımda sizleri yanımda götürüyordum. Burası depot alanıydı. Depo kapatmış. Kaufland da buraya böyle 2 euroluk, 1 euroluk ürünleri koymuş. Bence güzel. Depot da çok güzeldi aslında. Çok güzel süs eşyaları vardı Depot'ta. Ama Depot gerçekten sırf indirim yaptığında iyiydi. Yoksa çok pahalıydı malları bence. Güzeldi ama pahalıydı. O yüzden bu bence daha iyi olmuş. Böyle ıvır zıvırlar var. Şimdi buraya hemen ben böyle bir bakınayım. Çünkü gördüğünüz gibi gerçekten bayağı böyle büyük. Her yere böyle bir gireyim ve bakayım biraz. Dolanalım. Kızlar, tek bulabildiğimiz şöyle bir model bulduk. 1 euro mu 2 euro mu bu?
Öyle bir şey olması lazım.
Ama bunu ben almak istemiyorum aşkım. Neden biliyor musun? Bence almayalım. Teddy'ye de bakabiliriz, bir de Action'e de bakabiliriz.
Ya.
Orada çünkü o büyükleri olması gerekiyor. Bunu bence almayalım. Burada uygun olanlar sadece böyle minnaklar var kızlar, dediğim gibi. Ve gerçekten güzel değil bence. Çünkü çok minnak durur o ağacın üzerinde aşkım, anladın? Buraya aşkım buldum, yemin ederim buldum. Ama bunlar 6 ay üzeri ve sanki bunların daha büyük olanı da var mıydı yok muydu hiç bilmiyorum. Aşkım baksana, bir buldum.
Alıyorum iki paket hemen.
6 ay üzeri diyor ama. Ama Leyla'nınki de böyle değil mi evdeki?
Ya.
Alalım mı sence o zaman?
Ya al iki paket.
O zaman bir bu rengini alalım. Hı?
Ya.
Şöyle. Bir de bak şöyle var. Bir tane daha ondan, bir de böyle var.
Beyazından grisinden aynı.
Tamam. İlla Cadolos tutturdu. Bu büyük vagenin alt kısmını tutacakmış ve o sürecek vageni. İzin var tabii ki, değil mi kızım? Evet, izin var. Her şeyi araştıracağız biz. Her şeyi yeni öğreniyoruz çünkü, değil mi anneciğim?
Nasıl itiyor Vageni? <laughs> Cadı. Kediler nasıl yapıyor annem? Miyav miyav. Ya aferin kızıma. Onlar da kedilerin mamaları, biliyor musun? Evet. Köpeklerin de var, onlara da bakabiliriz. Ama yere atabilirsin ama yerine koyalım tekrar. Hopsala. Aferin. Bak buraya yerleştirelim. Hopsala düştü. Hopsala. Hoppala. Burada da kediler varmış. Nasıl yapıyor kediler kızım? Miyav. Sen de yap, sen de yap. Kedi olacak mısın sen? Evde hep kedi ve köpek oluyoruz ya. Evet, onlar ağır mamalar kızım. Dikkat edelim, tamam mı anneciğim? Dikkat edelim, ayağımıza düşmesin. Ayağımıza düşmesin. Aferin. Hopsala. Hoppala kızıma.